Arkadaşlar, hicret kelimesinin biraz köküne inmeye çalışalım. Hicret kelimesi üzerine konuşmaya çalışalım. Çünkü bu ders esnasında sıklıkla hicret kelimesini kullanacağız. Geçen dersimizde hatırlayacağınız üzere biat kelimesini çok sıklıkla kullandık. Biat kelimesinin Kur'an-ı Kerim'deki karşılığına işaret etmeye çalıştık. Akabe biatlarından bahsetmiştik. Bugünkü temel mevzumuz ise hicret sevgili arkadaşlar. Bakalım hicret kelimesi ne anlama gelmektedir? Hicret sözlükte terk etmek, ayrılmak, bir yeri terk ederek başka bir yere göç etmek anlamına gelir. Dolayısıyla hicretle birlikte terk kavramını birlikte düşünebiliriz kıymetli arkadaşlar. Istılahta ise yani din bilimleri içerisinde biz hicret dediğimiz zaman, yani siyer terminolojisi içerisinde biz hicret dediğimiz zaman ne anlıyoruz? Ona bir bakalım. Hz. Peygamber'in ve Mekkeli Müslümanların Medine'ye göçünü, genelde ise kıymetli arkadaşlar gayrimüslim bir ülkeden İslam ülkesine göç etmeyi ifade eden bir kavramdır hicret kelimesi. Biz bugün dersimizde Efendimizin arkadaşları ashabıyla birlikte Mekke'den Yesrib'e, Medine'ye olan hicretini konuşacağız. Medine'ye göç eden Müslümanlara ise kıymetli arkadaşlar biz bu manada muhacir diyoruz. Kur'an-ı Kerim'deki kullanımlarına da birkaç ayet-i kerimeyle referans vermeye çalışalım. Acaba Kur'an-ı Kerim'de hecr kelimesi, hicret kelimesi hangi anlamlarda kullanılmaktadır? Kur'an-ı Kerim'de hicret kelimesi direkt yer almamakla birlikte 31 yerde hecr kökünden gelen çeşitli türevlerin geçtiği görülür. Bunlar kullanışlarına göre farklı yerlerde ayetlerin bağlamlarına göre bu manaları verebiliyoruz kıymetli arkadaşlar. Bir kişiden veya gruptan ayrılmak manasında hecr kelimesi kullanılıyor. Nisa suresi 34. ayet-i kerimede. Bir de kıymetli arkadaşlar yine hicretin belki bugün tekrardan üzerine düşüneceğimiz manalarından biri kötü şeyleri terk etmek anlamlarında da yine Kur'an-ı Kerim'de kullanıldığını görüyoruz. Tabii ki tarihsel bir dönem olarak 622 yılında gerçekleşen hicretin yanında Resulullah Efendimiz muhacir kelimesinin anlamını çok daha geniş ve bütün çağları kuşatacak şekilde de yorumlamıştır. Örnek vereceksek kıymetli arkadaşlar, bir hadis-i şeriflerinde Efendimiz asıl muhacir kimdir sorusunu soruyor. Ve cevabı şu Efendimizin, asıl muhacir günahları terk eden kimsedir diyor. Dolayısıyla o terk manası sadece bir yerden bir yere göç etmek anlamında değil, bunun yanında bir günahı terk etmek, bırakmak anlamında da kullanılıyor.
Bu ayetlerin çoğunda, yani Kur'an-ı Kerim'de farklı bağlamlarda 31 yerde geçen hecr kelimesi Mekke'den Medine'ye göç eden Müslümanlar kastedildiğini tefsir kitaplarımızdan öğreniyoruz kıymetli arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim Hz. Peygamber'den önceki dönemlerde de peygamberlerin ve onlara inanan insanların hicret etmeye zorlandıklarından ve inançları uğruna yurtlarını bırakıp başka yerlere gittiklerinden bahsetmektedir. Kıymetli arkadaşlar, her peygamberin hayatında karşılaşmış olduğu meselelerden biri beldesinden, şehrinden çıkarılmaktır. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de adeta her peygamberin yaşamış olduğu serüveni Mekke'den Medine'ye özelinde kendi hayatında bizzat yaşamıştır. Tabii ki hicret deyince, yolculuk deyince Kur'an-ı Kerim'deki kıssalardan özellikle bir kıssa ve bir isim akla gelir kıymetli arkadaşlar. O isim de Hazreti İbrahim ismidir. Ayet-i kerimede İnni muhacirun ila Rabbi. Ben Rabbime doğru yolculuk yapıyorum diyerek Hazreti İbrahim de hicretin asıl maksadının ne olması gerektiğini bizlere ifade buyurmuş, ifade etmiştir. Yine kıymetli arkadaşlar, hicret deyince aklımıza gelen peygamberlerden, ulul azm, büyük peygamberlerden biri de Hazreti Musa'dır. Kur'an-ı Kerim'de kıssası, hayat serüveni en detaylı bir şekilde anlatılan Hazreti Musa aleyhisselam. O da yine aynı şekilde hicret etmiş, hicret yolculuğunu tatmış bir peygamber olarak bize Kur'an-ı Kerim'de sunulmaktadır. Kıymetli arkadaşlar, Hz. İbrahim ve Hz. Musa ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özelinde düşündüğümüz zaman biz şunu söylüyoruz. Bu gibi ayetlere dayanarak hicretin bütün peygamberlerin hayatında yer aldığı söylenebilir. Kafirlerden görülen eziyet ve baskılar, hak dini tebliğ imkanının ortadan kalkmış olması onları göç etmek zorunda bırakmıştır. Geçen dersimizde de ifade etmiştik. Yine ifade edelim. Bu manada hicret, inandığı gibi yaşamak isteyenlerin yeni bir şehir, yeni bir mekan arama uğraşlarıdır kıymetli arkadaşlar. Hz. Peygamber ve kendisine inananlar daha önceki peygamberler ve ümmetlerinin akıbetine maruz kalmışlardır. Mekke müşrikleri Resul-i Ekrem'e karşı İslamiyet'i tebliğe başladığı andan itibaren olumsuz bir tavır takınmışlardır. Mekkeli müşriklerin tabii ki bu olumsuz tavırların arka planında neler var? Bunları geçen derslerimizde detaylı bir şekilde anlatmaya çalışmıştık. Bu tavır sadece İslam'ı reddetmekten ibaret kalmadı.
Hazreti Peygamber alaya alındı. Ona inananlara baskı uygulandı ve bu baskılar İslamiyet'in Mekke'de yayılmaya başlaması üzerine eziyet ve işkenceye dönüştü. Kıymetli arkadaşlar, aşama aşama maruz bırakılan sıkıntıların arttırıldığını görüyoruz. Alayla başlayan süreç daha sonra tedrice, daha sonra başka meselelere, en son eziyet ve işkencelere dönüşüyor. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlar, adeta Müslümanların Mekke'de başka yapabilecek imkanları kalmıyor. İşte bu manada Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilk hicret emrini vermiş olduğu şehirle, beldeyle karşılaşıyoruz. O da Habeşistan. Aslında Müslümanların ilk defa konuşmuş oldukları hicret hadisesi Habeşistan hicreti kıymetli arkadaşlar. Dolayısıyla Habeşistan hicretini de bu hicret konuşmamızın içerisinde ele alabiliriz. Kıymetli arkadaşlar, yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'de yaşadığı o sıkıntılı süreci, yani hicrete giden süreci okuyacak olursak Mekkeli müşriklerin artan baskısını bu manada Efendimiz'i himaye eden, koruyan Ebu Talib'in vefatını da bu manada zikretmeliyiz. Ebu Talip, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman etmese de amcası olarak her daim onu kollamış, korumuş, onu himaye etmiştir. Böyle bir ortamda, yani baskı, zulüm, alay, sıkıntı, bunların hepsini bir arada düşünün kıymetli arkadaşlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem artık İslam'ı Mekke'de anlatamayacağına kanaat getirince yeni hicret beldeleri, mekanları aramaya başlıyor. Bu manada Habeşistan tecrübesinden sonra Efendimizin hayatında mahzun, bizlerin hali hazırda hep hatıralarında bir hüzün oluşturan Taif yolculuğu da var kıymetli arkadaşlar. Efendimiz Taif'ten de maalesef eli boş dönüyor. Bu sıralarda geçen dersimizde detaylı bir şekilde anlattık bu paragrafı kıymetli arkadaşlar. Mekke yakınlarındaki Akabe mevkiinde tanıştığı bazı Medine sakinlerinin İslamiyet'e girmesi üzerine Medine halkının çoğunluğunu oluşturan Hazreç ve Evs kabileleri arasında Müslümanlığın günden güne yayılması ve buna bağlı olarak yapılan Akabe biatları hicret açısından önemli bir yerde durmaktadır. Şimdi kıymetli arkadaşlar, Taifliler ve diğer kabileler Resul-i Ekrem'i şehirlerine almadılar. Kabul etmediler ama yeni bir toplulukla karşı karşıyayız. Yesrib'de bulunan Hazreçliler ve Evsliler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme şehrini açtılar, gönüllerini açtılar, evlerini açtılar ve buyur gel ya Resulallah, bu şehir senindir diyerek Efendimiz'i şehirlerine davet etmiş.